Beyler bayanlar, Tonguç Akademi'de video yağmurumuz devam ediyor. Bugünkü modüler aritmetikle ilgili sorularımızı çözüyoruz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Ne demiş bize? 953 çarpı 124 denktir x'e mod 5'e göre. Beyler bayanlar, mod demek ne demekti? Mod demek, mod 5 demek bu sayıların 5'e bölümünden kalan nedir demektir. Dolayısıyla 953 sayısının, bakın ne yapıyorum? Önce gidip burada çarpma işlemini yaparsanız işlem çok uzar. Bakın 3 basamak sayıyla 3 basamak sayı çarpacağız. Gerek yok. Diyorum ki 953 sayısını 5'e böldüğüm zaman kalan kaç yapar? 3 yapar. O zaman ne yapıyorum? 3 çarpı 124 sayısını 5'e böldüğüm zaman kalan kaç yapar? 4 yapar. 3 kere 4 nedir? 12'ye eşittir. Peki 12 sayısını ben 5'e böldüğüm zaman, yani mod 5'e göre neye denktir? Tabii ki 2'ye denktir diyoruz. Yani 12 sayısını 5'e böldüm. 5 kere 2 10. Kalan ne çıktı? 2 çıktı. Bakın arkadaşlar, x ne olmuş oldu? X eşittir 2 olmuş oldu. Şimdi eğer şıklarda 2'yi bulamadınız diyelim. Şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Bakın 12 sayısı 2'ye denktir. Aynı zamanda 12 sayısı 2'ye 5 eklerseniz ne olur? 7'ye de denktir. Bakın 12 denktir 2'ye, denktir 7'ye, denktir. Bakın 5 daha ekleyin 12'ye, 5 daha ekleyin 17'ye. Ne olur? Bunların her birine ben x diyebilirim. Ne demesi lazımdı bana? X'in en küçük değeri nedir diye sorabilirdi mesela. Ne olurdu o zaman cevabımız? 2 olmuş olurdu diyoruz. Evet, devam edelim. Bakın yine benzer bir soru. Çok basit bir şekilde çözeceğim. Çok basit bir şekilde çözeceğim beyler bayanlar. Bakın dikkatli izleyin beni. Dikkatli izleyin. Bakın ne yapıyorum. 3 üzeri 63 demiş. Çarpı 4 üzeri 65 mod 5'e göre neye denktir diye sormuş bana. Şimdi diyorum ki önce 3 üzeri 63'te başlayalım. Önce ne yapıyorum? 3 üzeri 1. Nedir? 3 üzeri 1 mod 5'e göre 3'e denktir. Mod 5 diyelim. 3 üzeri 2 nedir? 9. Mod 5'e göre nedir? 4'e denktir. Öğretmenim niye böyle gideceğiz mi? 63'e kadar böyle gideceğiz mi? Hayır. Benim amacım burada bir sayısını bulmak. Yani 3'ün hangi kuvveti? 1'e denk mod 5'e göre. 3'ün kübüne bakıyorum. 27. Neye denktir 3'ün kübü? Tabii ki 2'ye denktir diyoruz. Mod 5'e göre. Devam edelim. 3 üzeri 4'e bakalım. 3 üzeri 4 nedir? 81. Mod 5'e göre nedir? 1. Hop, burada durduk. Burada durduk. Şimdi ne oldu beyler bayanlar?
Ben 3'ün 4. kuvvetini alırsam 1'e denk oluyormuş. O zaman diyorum ki ben 3 üzeri 63'ü, bakın çok basit bir yöntem söylüyorum size. 3 üzeri 63'ün kuvveti olan 63'ü ben hangi basamakta 1 çıktı? Hangi kuvvette 1 çıktı? 4. kuvvette. 63'ü 4'e bölüyorum. Kalan nedir? 15 defa 60. Bakın kalanımız ne çıktı arkadaşlar? 3 çıktı. Kuvveti 3 olan hangisi? Kuvveti 3 olan bu. O zaman ne olacak diyorum? 3 üzeri 63 sayısı mod 5'e göre 2'ye denktir diyoruz. Bakın ne oldu? Burası 2 olmuş oldu. Şimdi bakın burası çok çok önemli. 4 üzeri 65, 4 üzeri 1, 4 üzeri 2, 4 üzeri 3 diye ne yapacağım? Yazacağım böyle. 4 üzeri 3. 1'i bulmaya çalışacağım değil mi? Ama bakın mod 5'e göre sorduğu için buna gerek yok. 4 sayısı mod 5'e göre kaça denktir? Bakın 5 eklerseniz 9'a. İşimi görmez. Neden? Sayı büyüdü. Rakam büyüdü bakın. 9'un 65. kuvvetini almaya gerek var mı? Yok. Çok uzun bir sayı çıkar. Ne yapıyorum bu sefer? 5 çıkartıyorum. 5 çıkartsam ne olur? Eksi 1. Oo güzel. Eksi 1 yazabilirim ben buraya. Hemen yazıyorum. 2, 3 üzeri 63'ten gelmişti. Eksi 1'in 65. kuvveti denktir neye? Mod 5'e göre. Mod 5'e göre. Bakın ne yapıyorum? Eksi 1'in her kuvveti neydi? Çift kuvvetleri artı 1'di. Tek kuvvetleri eksi 1'di. O zaman ne yapacağım buraya? Eksi 1 yazacağım. 2 çarpı eksi 1. Ne oldu? Beyler bayanlar eksi 2'ye denk oldu. Şimdi şıklarda diyelim ki eksi 2 yok. Ne yapacağım o zaman? 5 ekliyorum. Ne olur 5 eklersem 3. Var mı şıklarda? Var. İşaretliyorum. Yok mu? 5 ekliyorum 8. 5 ekliyorum 13. Bana şunu da sorabilirdi örneğin. En küçük iki basamaklı doğal sayı değeri nedir? 13. Bu kadar. Neymiş o zaman x'imiz? 3'müş diyoruz. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. O Müşerref doğmuş. Ne zaman? 7 Haziran 2001 Pazartesi günü doğmuş. Bakın ÖSYM'nin en sevdiği sorulardan bir tanesi daha. ÖSYM bu sorulara bayılıyor arkadaşlar. Ne demiş? Müşerref 7 Haziran 2001'de doğmuş pazartesi günü. Müşerref'in ikinci doğum günü. Birinci doğum günü ne zamandır? 7 Haziran 7 Haziran 2002. Peki birinci doğum günü bu. İkinci doğum günü ne zamandır? 7 Haziran 7 Haziran 2003. İkinci doğum günü. Bir yıl kaç gündü? 365 gün. 2 yıl kaç gün olacak? Bir 365 daha eklersem ne olur? Bakın 10, 12, 13, elde var 1, 6, 7. Yani ne olacak? 730 gün sonra ne yapacak? Doğum gününü kutlayacak.
Ben ne yapıyorum şimdi? Bakın gün hesaplarında bize tarih, gün vesaire hesaplarında modla ilgili sorularda yapmamız gereken şu. 730'u yani günü haftanın 7 gününe bölmek. 7'ye bölüyorum ve kalanı buluyorum. 7'de 7 bir defa var 7. Ne oldu burası 0. 3'te 7 yok. 0 aşağıya, buraya da bir 0 yazarız. Bu bölmede en büyük hatalardan bir tanesi burayı 0 yazmayı unutuyoruz. Bunu unutmayın. 4 kere 7 28. Kalanımız neymiş arkadaşlar? 2'ymiş. Bakın ne diyorum. Müşerref hangi gün doğmuştu? Pazartesi günü. Pazartesi diyorum. 0 olsun. Salı 1. Çarşamba 2. Perşembe 3. Bu böyle devam edip gitsin. Bana ne lazım? 2 olan lazım. 2 hangi günmüş? Çarşamba günüymüş. Demek ki Müşerref ikinci yaş gününü hangi tarihte kutlamış? Hangi gün kutlamış? 7 Haziran, 7 Haziran Çarşamba günü, Çarşamba günü 7 Haziran 2003 tarihinde çarşamba günü kutlamış diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Adamın biri. Kim? Adamın biri. 3 günde bir bağlama, 2 günde bir mandolin kursu vardır diyormuş. Pazartesi günü iki kursa birden gittiğine göre 27. kez bu iki kursa hangi gün gider? Hangi gün çakışır? Şimdi beyler bayanlar, 3 günde bir bağlamaya gidiyor, 2 günde bir mandalin kursuna gidiyor. Şimdi ben bunların katı olan, yani 3 ile 2'nin katı olan o kekini alırsam neyi bulmuş olurum? 6 günde bir ne yapacaklar bunlar? Bu arkadaşımız, bu adamın biri hem mandalin kursuna gidecek hem bağlama kursuna gidecek. O zaman diyorum ki 6 günde bir gidiyorsa 27. kez demiş. 27. kez. Bakın birinci kez hangi gitti? Pazartesi günü gitti. Pazartesi gününden sonra 27. kez. Yani geriye ne kalıyor? Bakın birinci kez hangi gün gitti? Pazartesi gitti. Bakın bu kelimeye çok dikkat. Pazartesi gitti. Bana 27. kez soruyor. Yani kaç kez sonra? 26 kez sonrayı soruyor. Ne yapıyorum? 26 çarpı 6 günde bir aynı iki kursa gidiyordu aynı gün içinde. Ne yapıyorum o zaman? 26 ile 6'nın çarpımı denktir kaça? Mod neye göreydi? 7'ye göreydi. Bir haftada 7 gün vardı. Bakın ne yapıyorum. Bakın çok dikkat edin ne yapıyorum. 26 7'ye bölümünden kalan kaçtır? 26'yı 7'ye bölersem bakın 26'yı 7'ye böldüğüm zaman 3 kere 7 21. Ne yaptı? 5 yaptı. Demek ki o zaman ben buraya ne yazabilirim? 5 yazabilirim. Bakın 6 zaten 6'yı aynen yazıyorum. İsterseniz eksi 1 de yazabilirsiniz. İsterseniz eksi 1 de yazabilirsiniz. 6 kere 5 30. Tekrar 30'u 7'ye bölüyorum. Ne yapar arkadaşlar? 4 kere 7 28. Elde var. Yok tabii elde. Elde nereden geldi? Neyse.
Kalan neymiş? 2'ymiş. Demek ki bu neye denkmiş? 2'ye. Pazartesini 0 kabul edersem salı 1, çarşambada ne çıkacaktır? 2. Demek ki 27. kez bu iki kursa hangi gün gidecekmiş? Çarşamba günü gidecekmiş diyoruz. Evet beyler bayanlar, ödüllü sorumuzu çözmeyi unutmayalım. Çözümlerinizi bekliyorum. Evet, Tonguç Akademi'de video yağmurlarımız devam ediyor. Ve ne yapıyoruz? Bir önceki videoyu ve bir sonraki videoyu izlemeyi unutmuyoruz. Abone olalım ve ne yapalım? Videomuzu beğendiyseniz like etmeyi unutmayın.